Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle ceketimizin dikişlerini, düğmelerini ve yaka bölümünü hep birlikte çalışacağız. Evet sevgili örgü severler, bakın burada biz iki tarafımızı da tamamladık. Ve bu şekilde kolum, oyun, e, kolumuz da kesilmiş oldu. Ve şimdi e, dikişe geçeceğiz. Dikişten sonra da yakamızı oluşturacağız. Ve bunun için ilk önce bu arkadaki şöyle yapalım. Öncelikle şu arka bölümdeki orta dikişimizi kapatalım. Ve bunun için burada zaten ayrılmış olan iplerimiz var bizim. Burada kesmediğimiz iplerden yine faydalanacağız ve bunları kullanacağız. Şimdi iğnemize geçiriyoruz ipimizi ve kaymasın diye böyle geçici bir iki noktadan da şöyle tutturalım. Tedbir amaçlı. Evet, yine sıfır dikişimizi kullanıyoruz ve bunun için e, bu ata yeleklerinde de yaptığımız çapraz dikişi kullanıyoruz. Ve böyle karşılıklı zikzak şeklinde böyle. Evet, bu zikzak e, dikişimizi kullanacağız ve böyle çaprazlama bir sağdan bir sol taraftan üstten dikiyoruz. Bakın böyle alttan yukarıya doğru iğnemizi geçiriyoruz ve burada da aynı şekilde aşağıdan yukarıya doğru böyle geçirerek zikzaklar çiziyoruz. Bu aynı zamanda haroşelerde çok rahat bir dikiş tekniğidir. Ve sıfır olduğu için de böyle hiçbir kalınlık teşkil etmez içeride de. Bakın bu şekilde dümdüz hattımız çıktı. Evet, arka bölümümüzün dikişi tamamlandı ve şimdi biz buradan kolumuzun altındaki buradaki dikişlerimizi de aynı şekilde kapatacağız. Ve buradan yine bir iğne takıyoruz. Ve buradaki ipimizden yine faydalanıyoruz. Buradan da tam koltuk altından yan dikişlerimizi kapatalım. Evet, yan dikişimizi de bu şekilde kapattık. Ve kolumuzu içten makine dikişi olarak dikeceğiz. Çünkü bu arttırmalardan dolayı e, orada içten dikmek daha iyi bir hat oluşturacak. Onun için burayı makine dikişiyle böyle iç bölümden başlayarak dikiyoruz.
Böyle çok derinden dikmiyoruz. Ucundan böyle yarım santim içeriden bu şekilde dikerseniz çok kalın bir dikiş de oluşmamış olacak. Evet, bu şekilde kolumuzu da içten diktik ve böyle birinci tarafımız tamamlanmış oldu. Ve şimdi şuradaki omuzumuzu da yine sıfır dikişimizle tutturuyoruz hemen. Evet, bakın tam zaten çizgiler yol gösteriyor. Ee, aynı renk çizgiden başlarsanız hem kaymamış da olacaksınız. Evet, bu şekilde yine burayı da üstten çapraz zikzak dikişimizle kapatıyoruz omuzumuzu da. Evet, bakın omuzumuzu da bu şekilde kapattık. Ve şimdi bir tarafımız tamamlanmış oldu. Ve biz hemen diğer kolumuzu ve bedenimizi de, yan bedenimizi de dikelim. Ve daha sonra yakayı hep birlikte toplayacağız zaten. Evet, şimdi dikmeye devam. Evet sevgili örgü severler, biz şimdi e, hırkamızın diğer bölümlerini de diktik ve bu şekilde çok güzel tamamlanmış oldu. Ve şimdi arzu edenler e, bunu mesela yakasız da böyle çok rahat sandık yaka olarak kullanabilirler. Gayet temiz bir hat var. E, arzu edenler de yakada örebilir. Biz e, onun için bir tane yaka öreceğiz tabii ki. E, ama arzu edenler bu şekilde de bırakıp direkt düğmelerinizi dikebilirsiniz. Ve şimdi biz yaka için e, buradan ilmek toplayacağız tekrar. Aynı şişlerimizle alıyoruz. Ve buradaki açtığımız ilik üçüncü dişti. Dolayısıyla buradan da bir, iki, üçüncü dişi sayıyoruz ve dördüncü dişimizle birlikte ilmeklerimizi de toplamaya başlıyoruz. Ve her haroşeden, yani buradaki her dişten bir tane ilmek çıkaralım. Evet, yakamızın tam köşesine geldiğimizde bakın böyle tam dönme bölümüne geldiğimizde iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmeğimiz olması gerekiyor. Ve şimdi arkaya doğru omuzdan itibaren dönüyoruz. Yine ilmeklerimizi tam değil yarım batmaya çalışıyoruz. O zaman arka bölümde fazla bir kalınlık da oluşmamış oluyor.
Bakın bu şekilde sıfır bir toplayış yapıyoruz. Yani buradaki tomurcuğun içine girip oradan ipimizi çekebiliriz. İçeride de hiçbir kalınlık oluşmamış olacak. Evet, buradan da tam dokuz ilmek topladık. Ve şimdi şişimizdeki tüm ilmek sayımızı söylüyorum. Tam elli ilmeğimiz olmuş. Şimdi bu sırayı komple bir sıra düz örüyoruz. Haroşa olarak devam edeceğiz burada da. Şimdi bir sıra düzümüzü örelim. Evet, bakın böyle arkada da bizim sıfır, hiç böyle kalınlık olmadan bir e, toplamış olduk burayı. Bu da bebeğimizi rahatsız etmez. Şimdi ön yüze geldik. Evet, burası ön yüzümüz. Şimdi iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimizi örüyoruz. Ve sekizinci ilmeğimizin içinden bir tane örerek bu şekilde üstten batıyoruz, arttırma yapacağız. Böyle batıyoruz. Çapraz tekrar araya girerek bir tane ilmek arttırıyoruz. Ve buradan bir tane yine düz örüyoruz arayı ve tekrar bir tane arttırma yapıyoruz. Ve şimdi diğer on ilmeğe kadar örüyor. Son sıradaki on ilmeğe kadar örelim. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on ilmek. Şimdi buradan yine bir tane arttırıyoruz. Bir tane örüyoruz ve tekrar arttırıyoruz. Evet, şimdi tekrar arka yüzdeyiz. dokuz tane ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Buradaki tek arada ördüğümüz, arttırmadığımız ilmeğimiz var. Onu burada ters örüyoruz. Arkada bu Selanik olarak devam edecek. Ve tekrar diğer yüze doğru sıra sonundaki dokuzuncu ilmeğe kadar örelim. Evet, buradaki iki, dört, altı, sekiz, dokuz, buradaki ilmeğimi ters örüyorum ve kalan dokuz ilmeğimi de yine haroşa olarak düz örüyorum. Evet, tekrar burada Bu yüzde şimdi dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu ilmeğimi burada yine arttırıyorum. Ve bakın burada zaten, e, düz ilmeğim geldi. Arkada ters ördüm. Onu Selanik olarak batıyorum. Bu onuncu ilmeğim aynı zamanda. Ve onun yanındakini de hemen tekrar arttırıyorum. Yani bundan sonraki aşama, burada şimdi düzümüz belli olduğu için sürekli sağından solundan birer tane ilmek burada bir artış yapacağız. on. Şu anda dış kenarımda on tane, e, haroşa oluşmuş oldu. Şimdi diğer tarafta da tekrar, e, on bir ilmek kalıncaya kadar bir örelim. Evet, bakın onuncu ilmeğim burada yine Selanik. Onun yanından bir tane arttırıyorum. Ve buradaki Selanik batışımı yapıyorum. Bir alta batarak tekrar arttırıyorum. Evet, kalan on haroşemi de ördüm. Şimdi bu taraftan yine on tane haroşemi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve buradaki Selanik düz hattımı burada ters örüyorum. Ve tekrar diğer başa doğru örelim. Son on bir ilmek kalıncaya kadar. Evet, buradaki on birinci ilmeğimi ters örüyorum ve kalan on ilmeğimi de haroşa örüyorum. Tekrar arka yüzdeyiz. Yakamızın arka yüzü aynı zamanda. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu ilmeğin içinden bir tane daha ilmek çıkarıyorum. Bakın Selanik'im düz olarak geldi. Onu alttan batıyorum ve tekrar bir tane çıkarıyorum. Şimdi diğer başa doğru örüyoruz yine. Evet, bakın Selanik'imin yanındaki hemen ilmekten bir tane arttırıyorum. Selanik batışımı yapıyorum alttan ve hemen yanından bir tane daha. Sağından ve solundan bir ilmek çıkarıyoruz. Ve kalan iki, üç, kalan diğer ilmeklerimizi örelim.
on bir tane oldu burası. Şimdi on bir tane haroşa olarak düz örüyoruz. on bir tane ördüm ve on ikinciyi ters olarak, bu aynı zamanda Selanik ilmeğim. Ve tekrar sıra sonundaki on ikinci ilmeğe kadar örelim. Evet, kenardaki on bir ilmeğim ve on ikinci ilmeğimi ters örüyorum burada. Ve kalan on bir ilmeğimi de haroşa olarak tamamlıyorum. Evet, tekrar yakamın arka yüzündeyim. Ve şimdi Selanik'in yanındaki ilmeğe kadar örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci ilmekten tekrar bir tane ilmek çıkarıyorum. Ve yine Selanik batışımı yapıyorum ve tekrar bir tane çıkarıyorum. Ve yine Selanik'imin yanındaki diğer uçtaki son, e, yanındaki ilmeğe kadar örüyorum Selanik'imin. Evet, buradaki Selanik'imin yanındaki ilmekten yine bir tane çıkarıyorum. Selanik ilmeğime batıyorum. Tekrar çıkarıyorum. Evet, sıra sonuna kadar ördük, çevirdik ve şimdi on iki tane ilmek örüyoruz. Ve on üçüncü ilmeğimiz burada ters. Diğer tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. on üçüncü ilmeğimize kadar örüyoruz. Evet, buradaki yine on üçüncü ilmeğimi ters örüyorum ve kalan on iki ilmeğimi de haroşa olarak tamamlıyorum sıramı. Evet, tekrar diğer yüzdeyiz. Ve şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ilmeğimi tam olarak ördüm ve buradan şimdi on ikinci ilmeğimden bir tane arttırıyorum. Hemen Selanik'imin yanı ve tekrar Selanik batışımı yapıyorum ve tekrar arttırıyorum. Diğer başa kadar dönelim.
Evet, burada da selanimizin yanındaki ilmekten bir tane çıkarıyoruz. Selanimize batış yapıyoruz ve tekrar yanından bir tane çıkarıyoruz. Tekrar dönüyoruz. on üç tane ilmek örüyoruz ve selanimizin tersini örüyoruz. Ve tekrar diğer başa doğru gelelim. Son on dört ilmeğe kadar. Evet, selanimizi ters olarak örüyoruz ve kalan on üç ilmeğimizi de örüp bitiriyoruz. Tekrar yakamızın arka yüzündeyiz. Yani bu selanin göründüğü yer yakamızın aynı zamanda da ters yüzü. Tekrar selanimizin yanındaki ilmeğe kadar örelim. Evet, buradan da şimdi tekrar bir ilmek arttırıyoruz. Burada selanimizi batıyoruz bir alt düze ve tekrar bir tane arttırıyoruz. Evet, yine e, selanimize geldik ve buradan yanından bir ilmek çıkarıyoruz. Selanimizi bir alttan batıp hemen yanından bir tane daha çıkarıyoruz. Evet, on dört tane ilmeğimizi ördük. Bir tane ters selanik için örüyoruz. Ve son on beş ilmeğe kadar örelim. Diğer uçta da yine. Evet, ipimizi yine öne alıyoruz. Selaniğimizin tersini örüyoruz. Ve tekrar sıra sonuna kadar tüm ilmekleri örelim. Evet, tekrar selanimizin yanındaki ilmekten bir tane arttırıyoruz. Selanik ilmeğimizi batıyoruz ve tekrar arttırıyoruz. Diğer başta da aynı sıra sonundaki işlemi yapalım. Evet, tekrar selanimizin yanındaki ilmeği arttırıyoruz. Evet, burada selanimizi batıyoruz ve tekrar arttırıyoruz. Evet, burada da on beş tane ilmek ördük ve bir tane ters örüyoruz. Diğer başta da aynı işlemi yapıyoruz. Son on altı ilmeğe kadar örüp on altıncı ilmeği ters öreceğiz. Evet, tekrar yakamızın arka yüzündeyiz ve e, selanin yanındaki ilmeğe kadar örüyoruz. Evet, on dört tane ördük. on beşincinin içinden yine ilmek çıkarıyoruz. Selanimizi örüyoruz ve tekrar yanındakinden bir ilmek çıkarıyoruz. Ve diğer başta da aynı işlemi yapalım. Evet, ön yüzdeyiz. Tekrar Selanikli e, olan bölüme kadar geliyoruz ve tersimizi örüyoruz orada.
Evet, on altı ilmek ördük ve bir tane ters örüyoruz. Diğer başta da on yedinci ilmeğimizi orada da ters olarak öreceğiz. Evet, tekrar arka yüzdeyiz ve Selanik'in yanındaki ilmeğe kadar örüyoruz. Evet, burada tekrar bir artış yapıyoruz. Selanik'imizi batıyoruz ve tekrar arttırıyoruz. Diğer başta da şimdi aynı işlemi yapalım. Evet, şimdi biz, e, arttırmalarımız tamamlandı ve, e, burası bizim ön yüzümüz aynı zamanda. doksan ilmeğe ulaştık ve şimdi tüm ilmekleri üzerinden atlatarak kesiyoruz. Bu şekilde iki ilmek örüyoruz ve atlatıyoruz. Teker teker tüm ilmeklerimizi keselim. Şimdi size aynı zamanda bir de santim ölçüsü vermek istiyorum. Evet, omuz hizamızdan böyle baktığımızda etek ucumuza kadar uzunluğumuzu söylüyorum. otuz iki santime ulaşmışız. Ve böyle, e, şuradaki en olarak dikişten diğer dikişe kadar da otuz santimimiz var. Ve kol uzunluğumuzda tam yakanın dibinden itibaren söylüyorum. otuz üç otuz dört santime kadar ulaşmışız. Normal buradaki kolumuzun koltuk altından olan uzunluğu da yaklaşık yirmi iki santime denk geliyor. Sizin de ölçüleriniz bu şekilde tutuyorsa, e, ipinizin kalınlığı doğrudur. E, ve bu şekilde bir, e, projemizin daha sonuna geldik. Başka yeni projelerde tekrar görüşmek üzere. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.